Şimdi koca kainata bakıyorsun, hayvanlardan bazıları bazılarını yiyor ama aralarındaki denge değişmiyor yani. Kainatta sürekli devam ediyor. Mesela bir sinek bir doğurmada ne kadar doğuruyor biliyor musunuz? altı milyar yavru doğuruyor bir sinek. Yani eğer sineğin doğurduğu yavrular öldükten sonra toprak onları temizlikçi işçileriyle eğer ayrıştırmasaydı yılda yer küre on santim on santim büyüyecekti. Her yıl on santim sadece sinek yavrularından dolayı. Hiç böyle bir şey yaşıyor musunuz? Yaşamıyorsunuz. Bak baştan sorayım. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Hiç olmuş mu? Asla olmamış. E, madem olabilirken olmamış, burada bu muvazeneyi, kainattaki mahlukat arasındaki dengeyi sağlayan birisinin olması lazım ya. Yani faaliyet var burada. Bu faaliyeti hiç kimse ama hiç kimse inkar edemez. Demek ki sürekli mahlukatı ölçülü yaratan var. Şimdi aslanlar üç ayda bir doğuruyor. O üç ayda bir doğururken sinek gibi doğursa ne olurduk? Yeryüzünde adam adam kalmazdı değil mi? Bütün <laughs> hepimizi böyle çiğner sonra birbirlerini yerler değil mi? Olmuş mu öyle bir şey? Olmamış. E şimdi bu kadar güçlü, kuvvetli bir hayvan yeryüzünde bu denge hiç bozulmamışsa demek ki bu muvazeneyi, yeryüzündeki hayvanlar arasındaki, canlılar arasındaki dengeyi bile sağlayan birisi olmak zorunda. Adam bir tanesi Amerika'da kaktüs görmüş, Avustralya'ya götürmüş kaktüsü. Bahçesine bir ekmiş, baş edemiyor kaktüsle. Böyle büyümüş gitmiş. Daha sonra ziraatle uğraşan profesyonel insanları çağırmış. Demişler ki abi bu kaktüsün yaşadığı bölgede bu kaktüsü yiyen kurtçuk da var. Kaktüs büyüyor, kurtçuk yiyor. Böylece birbirlerini dengeliyorlar. Sen kaktüsü getirmişsin ama kurtçuğunu getirmemişsin. O yüzden bahçeni almış gitmiş. Şimdi senin aman kaktüsümü yiyor diye kovmaya çalıştığın kurtçuk o kaktüsün varlığının denge sebebi olarak Allah yaratmış. Yani burada bile inanılmaz bir muvazene, yani Allah Azze ve Celle'nin ölçülü yaratması mevcut. Şimdi mezgit balığı bir doğuruşta iki yüz bin yavru doğuruyor. iki yüz bin mezgit balığı. Kefal balığı bir doğuruşta beş milyon doğuruyor. E şimdi normal mantıkta bir kefal beş milyon, onun her biri beş milyon. Var mı matematiği yeten? Onun her biri beş milyon derken yani bizim böyle denize giriyoruz ya, su yerine kefal balığına çarpmamız lazım. Peki böyle bir şey görüyor musunuz? Kimdir bu ölçüyü bu şekilde dengeleyen? Muazzam bir ölçüt var ortada. Şimdi biz bir akvaryumda kibar, naif bir balıkla vahşi bir balığı yan yana koyamıyoruz. Ama Allah okyanus akvaryumunda koymuş bunları. Hem bunları yan yana koyuyor hem de ölçülü ve dengeli bir şekilde hayatlarına devam ettiriyor. Bir miktar düşünebilen bir insan böyle şeyleri ne akılsız, şuursuz, şefkatsiz, merhametsiz maddeye verebilir ne de Allah'ı tanımamazlık edebilir. on tane adamın şöyle ortaya attığı bilyeler bile istediği yerlere isabetli gidemezken, ki çocukken bilye oynarken çok fazla yaşadık bunu. Şu kainattaki sayısız milyarlarca galaksiler ve içerisindeki milyarlarca yıldızlar, gezegenler. Şu bahsettiğimiz kusursuz ölçülerde nasıl kalabiliyor akıl alır gibi değil.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.